Dı dı. Bunları hiç hareket ettirmiyorum anne.
Mela'ya kahveye gidiyoruz arkadaşlar. Hava bugün aşırı yağmurlu. Çok fena bir yağmur var. Bugün günlerden cuma. <clears throat> Yollar. Ay yağmura bak ya, nasıl yağıyor öyle.
Gelemem de. Kapını gelemem de. Kaybolurum hislerimi. Gelemem de. İstanbul senin yüzün. Nı, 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 nı. Tamam mı?
Tamam, kapat.
Kar yağıyor arkadaşlar.
Bugün kar yağıyor. Ama bu ne?
Merhabalar. Yeni bir videodan tekrardan herkese açılış yaptım yapmadım sanırım. Ya hatırlamıyorum yaptığımı. Sabah şöyle bir kalktım. Günlük neler yapıyorsam onları hallettim. Sonra da işte Meliha'ya gittik. Oradan geldim. Yine şöyle bir evi toparladım. Bir kat öyle bir süpürdüm mutfak, salon işte geri kalan yerleri az da olsa bir aldım. Mutfakta bir işim yok. Mutfakta bir sıkıntı yok. Ufak bir toz aldım. Şimdi çamaşırları yıkatmıştım. Onları kurutmaya attım. Şu an rahatım. Şu an bir işim gücüm yok. Bakar mısınız? Kar başladı. Şu an herhalde her yer böyle. Yani sulu kar gibi yağıyor. Egemen'i de okula göndermedim arkadaşlar bugün. Bugün dedim ki gitmesin ya, gerek yok. Bir de alma şey olacak onu, baksanıza. Biraz kar, yani sulu kar gibi. Fena ya gerçekten. Göndermedim. Orada da kahve içtik zaten. Kahve falan içmeyeceğim. Ortalığı topladım. Çamaşırlarımı attım. Rahatım. Şimdi şey yaparım.
Şimdi de artık arkadaşlar biraz kitap okurum. Abimle falan konuşurum telefonda. İşim yok, gücüm yok bugün. Çünkü işleri halletmiş oldum. İyi de oldu. Bakalım yemeğimiz var. Yemeğimizi gösterelim. Yemek şöyle bir kıymalı kapuskamız var. Yoğurdumuz <laughs> var. Böyle. Çok severim bu arada kıymalı kapuskayı. Ben o zaman biraz kitap keyfi yapayım. Selam arkadaşlar. Saat 22.42 oldu. Ben en son sizle konuştuktan sonra bir şeyler çekmiştim yani. Ondan sonra tekrardan Büşra'ya geçtik. 3.30'da gittim. Yufkadan börek yaptık hemen pratik. Çayla beraber onu yedik. 6'da da kalktım. Eve geldim. Bir ara kar yağdı, bir kar yağdı. Çok fenaydı ama tabii doldurmadı. Yine böyle bir şey. Hoşuma gitti yani, seviyorum çünkü karı. 11 Nisan'da da kar yağmış oldu. Sonra da işte duş aldım. Uzandım, dinlendim. Az önce de biraz bir şeyler yedim saat 9 gibi. Bir şeyler yedim. Şimdi Kızılcık Şerbeti'ni izliyoruz. Anıl da geldi. Öyle. Hemen kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Tekrardan yarın görüşmek üzere.
Şimdiki başındaki şey var. Bulut. Yani bulut. Bak. Ben koyayım.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Biz bugün günlerden cumartesi atlı tesislere gittik. Bir şeyler yedik. Ondan sonra markete gittik. Bir şeyler aldık, geldik. Hatta babamla Anıl şu an <laughs> arka bagajı bir düzenliyorlar. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Bir şeyler de almıştık. Bir şeyler yapıyorlar şimdi. <laughs> Toparlıyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Saat 9 oldu. Biz Prison Break izliyoruz. 3. sezondayız. Şöyle cipsli yine sos yaptık.
Benimkini
3. sezonun 2. bölümündeyiz galiba.
Üçüncü sezondayız.
3. sezondayız. 1 mi 2. bölümdeyiz. Öyle bir şey. Bir de az önce markete gittik. Bakar mısınız ne aldım? Ha bu yazma şey, Burcu'nun yaprak sarmasını aldım. Canım çekti. <laughs> Böyle takılıyoruz şu an. Şu an böyle takılıyoruz. Yarın veya pazartesi görüşmek üzere. Günaydın. Ertesi günden Sedef'e gidiyoruz. Saat 12.30. Biz az önce bir şeyler atıştırmıştık. Şimdi bakın ne yapıyoruz. Dur. <laughs> Kek. Sedefciğim markete gitti geldi. Daha sonra gösteriyordu ama. Erken başladı.
Şunu dökeceğim.
Çocuklar oyun oynuyorlar içeride. Bebiş de uyudu az önce. Biz dedik kahvenin yanında bir kek yeriz.
Bu kalsın, kahve yapacağız değil mi zaten?
Aynen. Bak kıvam şöyle oldu. Hafif şey oldu bak.
Hı hı. Ben şimdi şöyle ben şuradan alayım.
Bunu mu ayarlayacağım?
Sütünü vereyim. Yorulduysan alabilirim.
Market kalabalık mıydı?
Yo. Çok da değil. Ama yağmur yağmaya başladığında biraz hani arttığında yoğunlaştı herhalde, herkes dağıldı.
Markete daldı. Yağmur yağınca.
Şöyle.
Kekimizi dökelim şimdi. Ne? Rüzgar gül müydü?
Rüzgar gülü.
Rüzgar gülümüze. <laughs> Çocuklar da yer.
Olmayacaksa.
<laughs> Ama geçen bir de fazla bekletmedik mayayı.
Evet.
Hatırla. Hiç 10-15 dakika anca bekledi.
Hamur çok güzeldi aslında ama biraz da bence fırın.
Evet.
Fırınla alakalıydı.
Olabilir. Birazdan açarım yine arkadaşlar. Bir de çocuklara bakalım ne yapıyorlar.
Hiçbir şey çorbası.
Oyun oynuyorlar. Selamlar. Biz az önce eve geldik. Saat 5'te geldim. Saat 6.30'a geliyor. Egemen banyo yaptı dedesiyle beraber. Şimdi yemek yiyorlar. Ben de şöyle bir vlog izliyordum. Ecem Eats diye. Çok seviyorum onun videolarını, vloglarını. Öyle vallahi. Gelirken de biraz yağmur atıştırmaya başladı. Hava zaten bugün bir ilk başta güzeldi. Sonradan bozdu. Sonradan yağmur yağdı. Şimdi de yağmıyor. Normal ama bir soğuk var hissedilen. O yüzden kaloriferleri bir ara kapatmıştık havalar ısındığı zaman. Şimdi yine full açtık tabii. Üşüyoruz çünkü. Akşam da yani bir saat sonra 7.30 gibi de Büşra, Zekiye, ben dışarı çıkacağız. Bir yerde tatlı yeriz, çay falan içeriz. Sonra döneriz dedik. Bir çıkalım dedik. Böyle arkadaşlar, yarın da yüksek ihtimal Sedefler bize yemeğe gelecekler. İşte fırına tavuk falan atarım. Sedeflere özgü bir dolma var. Böyle güzel, içi nohutlu falan. O da onlar yapacak, buzluğunda varmış. Akşam işte 4.30-5 gibi gelirler. Anıl da Egemen'i almaya gider. Ben de sabahtan beri evi toparlarım. Zaten her gün toparlıyorum da. İşte yemekleri hazırlarım. Bir çorba yaparım. Fırına tavuk atarım. Ya da köfte, bilmiyorum. Sebzeli. O da dolma getirir. Salata falan. Öyle yeriz. Belki tatlı da yaparım yanına. Kedi dili var. Kedi diliyle böyle bir tatlı yapabilirim. Kupta. Yarın yine video devam eder yani. Yine akşam çekerim çıktığımızda. Sonra yarın da devam ederim. Salı günü artık gündüz kapatırım. Salı günü. Bugün günlerden pazar. Söylemeyi unuttuysam söyleyeyim. Az önce bir mayışıklık çöktü de şimdi bir kendime geldim. Hatta 5 gibi çöktü tam böyle yola çıkmadan önce. Bir uzandım falan, bir dinlendim. Şimdi ben de bir şeyler atıştırırım. Ama çok bir şey yemem. Çünkü orada tatlı falan yersem diye. <laughs> Böyle arkadaşlar. O zaman yine birazdan açarım.
Merhaba arkadaşlar. Yine ertesi günden açıyorum. Merhabalar, günaydınlar, tünaydınlar. Saat 1 oldu. Egemen'i okula bıraktık. Sabahtan güzelce bir ortalığı topladım. Böyle genel klasik bir temizliğimi yaptım. Sonra da şimdi böyle bir sahilde tur atalım dedik. Sonra eve geçeceğiz. Yemek hazırlıklarına başlayacağız yavaştan. 5 gibi Sedefler gelir. 5 gibi yemeğimize otururuz. Sonra işte yine benim doldu da nerede kaldım? İşte fırında, yani eşe Sedef dolma getirecek onlara özel, dün söylediğim. Salata, bir de çorba yaparım yanına. Akşam da çay içeriz. Kek olacak. Dün Sedef'le yaptığımız kekten getirecek. Fıstık, öyle fındık bir şeyler yiyip içip kahve de içeriz. Filtre kahve ya da Türk kahvesi. Çarşamba günden itibaren, bugün pazartesi, çarşambadan itibaren havalar 10 derece artacakmış. Artık son soğuklar. Şöyle bir sahil turu atmak bile insana iyi geliyor ya. Blok 3'e bayılıyorum ya. Çok tatlı çocuk. Şarkıları çok böyle atarlı giderli. Ama çok hoşuma gidiyor. Selamlar. Saat 5'e 25 var. Tavuğum şöyle fırında pişiyor. Birazdan gelirler. Anıl da Egemen'i almaya çıktı. Bunu kapatalım. Oo, şöyle kalsın. Masamı falan hazırladım. Salatamı yaptım. Şöyle kuru cacık var, turşu var. Çorbam var. Tarhana yaptım. Sonra da işte dolmamız olacak. İçecek falan. Güzel bir akşam yemeğimiz olacak. Buharlanmış hep camlar. Hava da yine tabii bozdu. Yağmur falan atıştırıyordu zaten. Böyleyim. Yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz, kahvemizi içeriz. Güzel bir akşam geçirmiş oluruz. Bakalım artık onlar geldikten sonra tekrardan açacağım.
Herkese günaydın. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Saat 10.37. Arkadaşlar kahveye gelecekler. Böyle ufak tefek Antep fıstığı, lokum bir şeyler yeriz, atıştırırız. Kahvemizi içeriz. Otururuz. Sonra da Egemen okula bırakırım 12.30'da. Onlar da gelmek üzeredir zaten. Birazdan kahvelerimi yaparım. Dün akşam da işte Sedefler yemeğe geldi. Güzelce yedik içtik, oturduk, sohbet, muhabbet. Bir ara biz Sedef'le markete gidip geldik. Bir iki market gezdik. O da şu Sleepy'nin yeni çıkan ıslak mendillerinden aldı. Hem banyo için hem mutfak için olan. Öyle. Bebiş de uyumuştu o sıra zarfında zaten. Geldik. Sonra onlar 9, 9.30 gibi kalktılar. 5 gibi gelmişlerdi. Çocuklar da oyun oynadılar. Güzel bir akşamdı. Bugün de işte kızlar geliyorlar bana şimdi. Kahvemizi içeriz, sohbet muhabbet ederiz. Sonra da Egemen okula bırakırım. Havada yine bugün rüzgarlı ama yarından itibaren artık yavaş yavaş ısınmaya başlayacakmış. Durumlar bu şekilde. Bu vlogu burada o zaman bitiriyorum arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.